15 yaşında Donna adında bir kız babasıyla birlikte yaşıyordu. Annesi öldüğünden beri her konuda babasına güveniyordu. Bir gün Donna'nın babası bir iş seyahatine çıkacağını ve gece geç saatlere kadar eve dönemeyeceğini söyledi. O gün Donna okuldan eve geldi ve televizyon izlemeye başladı. Saat gece yarısını vurduğunda babasının hala eve dönmediğini fark etti ve yatmaya karar verdi. O gece Donna garip bir rüya gördü. Rüyasında kendini işlek bir otoyolda dururken buldu. Karşıdan babasını gördü. Babası ona bir şeyler söylemeye çalışıyordu ama sesi duyulmuyordu. Babasının yüzü üzgün görünüyordu ve çaresizce onunla iletişim kurmaya çalışıyordu. Ne dediğini zor da olsa anlamaya çalıştı. Kulağına gelen tek şey kapıyı açma gibi bir şeydi. Donna aniden kapı zili sesiyle uyandı. Kapıya doğru gitti ve gözetleme deliğinden baktı. Dışarıda babasının yüzünü gördü. Babası ona doğrudan bakıyordu ve kapı zili ısrarla çalmaya devam ediyordu. Donna tam kapıyı açacakken bir kez daha gözetleme deliğinden baktı ve babasının gözlerinin kocaman açıldığını, korkudan donmuş gibi göründüğünü fark etti. Kapı zili çalmaya devam ederken Donna babasına seslendi. "Baba, bana cevap ver, yoksa kapıyı açmayacağım." Kapı zili hiç durmadan çalmaya devam etti ama babası ona tek kelime etmedi. Donna kapının yanındaki köşeye oturdu. Ağlayarak kapı zilinin sesini dinledi. Sonunda gözyaşları içinde uyuyakaldı. Sabah olduğunda uyandı ve yeniden gözetleme deliğinden baktı. Babasının hala orada olduğunu gördü. Titreyen elleriyle kapıyı açtı ve karşılaştığı manzara hayatının en korkunç anı oldu. Kapının üstündeki bir çiviye babasının kesilmiş başı asılmıştı. Kapı zilinin üstüne iliştirilmiş bir not vardı. Zeki kız.